Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle birlikteyim. İyisinizdir inşallah. Evet, Koç burçları ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar için kapattım falımı ve güzellikler çıkmasını diliyorum. İnşallah da öyle olur. Güzel şeyler yaşarsınız sevgili koçlar. Evet, falınızı yorumlayalım. Evet, böyle yüzü zayıf, kemikleri belirgin olan bir erkekten bir haber alacaksınız. Belki bunun böyle hani sizin bir olayınız var, bir haberiniz var, sıkıntılı bir işiniz var. Bu kişi yardım edebilir size. Ya da bu kişiyle aranızda bir sıkıntı da olabilir. Yani yüz hatları belirgin bir erkek, böyle zayıf. Böyle çene kısmına doğru böyle yuvarlak bir yüz değil yani bu. Böyle bir erkekte bir olayı ya çözeceksiniz, sıkıntılı olan bir olayı veya işte sizin bir aranızda bir hani bu özel hayatınızdaki insan da olabilir veya işte bir işiniz var, hallolması gerekiyor. Bu kişi yardımcı olabilir. Yani bir şey var, bağ var aranızda. Nasıl bir bağ bilmiyorum ama bir taraftan da bu çözülmeyen bir şey var. Sanki onu çözmeye çalışıyorsunuz bu kişiyle. Belki o kişi size yardım edecek. Uzakta olan bir tanıdığınız ya da bir yakınınız falan var mı? Ya da siz uzağa mı gidiyorsunuz? Böyle bir karar alacaksınız sanki. Bir değişiklik var hayatınızda. Belki işte siz çocuklarınız belki uzak bir yere gidecektir. Veya siz işte ne bileyim okul için ya da işte başka bir yerde belki de bunaldınız, daha böyle sessiz, tenha, yani böyle bir daha kasaba tarzı bir yere mi gidiyorsunuz? Böyle bir şey çıkmış. Sanki böyle uzaklaşıp gidilen bir yer ve birisi var burada. Bir bebek haberi var size. Veya işte bir çocuğunuz varsa onu böyle almışsınız, kucaklamışsınız. Sanki işte bir takım sıkıntılar mı yaşıyorsunuz? İşte eşinizle probleminiz mi var ya da çocuğunuzun belki sağlık problemi var. Böyle çocuğunuzu sımsıkı sarmışsınız böyle. Veya işte bir bebeğiniz olabilir böyle bir isteğiniz varsa. Ama bayağı fedakarsınız yani. Yeni eşini kaybetmiş olanlar var mı aramızda veya yeni bir ayrılık yaşamış olanlar? Böyle bir şey yaşayabilirsiniz.
Önünüzde gerçekten çok güzel günler var. Yani önümüzdeki günlerde böyle ferah, yani önümüzdeki aylara da bu kayabilir. Güzel şeyler var. Yani güzel haberler var. Bir kısmetiniz var yani. Bu neyse istediğiniz sanki onunla ilgili. Evlilik olabilir bekarsanız veya işte bir ev işiniz olabilir, ev alabilirsiniz veya işte ne bileyim parayla ilgili sıkışıklığınız vardır. Para şey yapabilir, gelebilir size. Belki de hani paylaşılacak olan bir miras olayı varsa ya da beklediğiniz bir para varsa o gelebilir. Hemen bu hafta olacak bir şey değil ama önümüzdeki günlerde bunun böyle haberleri duyulup bununla ilgili güzel haber alabilirsiniz. Yani olumlu sonuç size mutlaka yansıyacaktır. Ya bazen size şöyle bir his var. Böyle ben yani elimden geleni yapıyorum ya da işte beni kimse anlamıyor, işte karşılığını bulamıyorum onun. Yani aslında gerçekten kimsenin sizi anlamadığını düşünüyorsunuz galiba. Belki eşiniz, belki bekarsanız ailenizin böyle bir şey var. Yani sizin duygularınızla aynı ayarda olmayan insanlar var maalesef. Yani ya da siz gözlemlemiyorlar belki sizi, belki anlayamıyorlar. Siz böyle duyguları nasıl söyleyeyim içi dışı bir insanlarsınız. Ama belki hani ailenizdeki kişiler daha böyle mantık insanı, işte otorite, yani siz biraz daha farklısınız. Yani pek sizin şeyinize gitmiyorlar sanki, ayağınıza gitmiyorlar. Bu sizde de bir yalnızlık hissi uyandırıyor ve üzülüyorsunuz açıkçası buna. E harfi birisinden güzel bir haber alacaksınız. Zaten hanenizde devamlı didiştiğiniz biri var. Belki bu eşiniz, aileniz, anneniz, babanız, yani uymayan taraflarınız var. Anlamayı kabul etmiyor karşı taraf. Yani onlar daha böyle mantık çerçevesinde ilerliyor ya da işte sizi belki çok şey buluyor, umursamaz, hani çocuk ruhlu mu öyle olabilir. Onlar daha böyle höt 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 bir insan, yani birileri belki işte diyorum ya eşiniz böyle siz farklısınız ya da işte anneniz babanız farklı. Belki annenizle öyle bir sorun yaşıyorsunuz.
Birinin böyle ikili oynadığını falan göreceksiniz ya da anlayacaksınız, farkına varıyorsunuz yani belki de hissediyordunuz ama hani fark etmemiş yani hissediyordunuz belki ama hani gözünüzle gördüğünüz bir şey yoktur ya da duyduğunuz biriyle ilgili bir şey var yani ortada bir ikili oynama durumu var birinin. Çok uzağınızdaki biri değil bu kişi. Yani yakınınızdan biri. Çok güzel bir kapı açılıyor. Yani istediğiniz neyse olacak. Sıkıntı, şu anda neye sıkıntı yapıyorsanız sevgili koçlar, o istediğiniz şey gerçekleşecek ya da işte o sıkıntınız sizin istediğiniz gibi sonuçlanacak. Ailenizden yaşça büyük olan bir erkeğin bir sağlık sorunu yaşayabilir. Bunu duyabilirsiniz. Yani bununla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz belki. <clears throat> Yani hani siz işte o götürüp getirmeler falan olabilir. Bir erkek bu. Yaşça büyük size göre. Bu arada e, böyle bir bağımlılığınız varsa onu bırakmanız gerekecek. Bir şeyiniz nüksedebilir yani ya da işte uzun zamandan beri sigara içiyorsunuzdur. Bir rahatsızlık geçirirsiniz. Doktor size bırakmalısın diyebilir yani. Bir bağımlılığınız neyse. Bu alkol olur, başka bir şey olur. Yani bununla ilgili buna bir dur demeniz, yani bırakmanız gerekecek. Yani çünkü uyarılacaksınız bir doktor tarafından sanki böyle bir bağımlılığınız var. Başka bir şey de olabilir. E, siz mi böyle etine dolgun birisiniz veya böyle biri karşınızdaki kişi de olabilir. Böyle iki kişi bir konu hakkında konuşacaksınız. Bir tanesi böyle etine dolgun birisi. Diğeri biraz daha böyle şey hani ona göre zayıf gibi diyeyim. Böyle iki kişi karşılıklı konuşma yapıyorsunuz. Sanki bir anahtar olayınız var. Yani bir anahtarla ilgili bir şeyiniz var. Sonra üçüncü kişi de dahil oluyor veya işte siz ne bileyim yani belki de hani dedim ya size bir şeyleriniz var. Paylaşılacak olan bir şeyiniz var. İki kişi arasında belki paylaşılacak. Üçüncü kişi ya bunların sahibi olan kişi ya da işte üçüncü kişi de dahil olacak. Belki üç kişi ama siz iki kişi konuşuyorsunuz. Sizin kafanızda birisi var ama düşündüğünüz bu konuşma esnasında. Bu olayla ilgili büyük bir ihtimalle.
Güzel bir şey var. Dediğim gibi bir miras olabilir, bir paylaşılacak bir şey var. Bu belki elinizi daha da rahatlatacak. Belki hani böyle bir şey geçtiği zaman elinize bir yatırım mı yapacaksınız veya bir iş yeri de kurabilirsiniz. Yani parayla ilgili gelilecek olan bir şey var. O da bir şey için elinizden çıkacak. Güzel bir şey için tabii bu sevgili koçlar. Her şey güzel gönlünüz gibi olsun. Hoşça kalın.